Şöyle yatayım da uyuyayım biraz şöyle. Sevgili seyirciler, ana kucağı işte burası. Çadıra geldik burada. Bir tane yaşlı teyzeyi gördüm. Zaten uykusuz da biraz şöyle uyuyayım dedim.
Özellikle bu köylere gelip bizim sorunlarımızı dinlemeniz bizi çok büyük onur ediyor. Yani bizi de dinleyen, bizim derdimizi anlatan bir Cingöz abimiz var.
Allah razı olsun.
Bir Cingöz abimiz var ve böyle izlerken ya iyi Recep abi geliyor bizim dertlerimizi dinliyor. İnşallah bizim köye de gelir diyoruz.
Sen turşuyu seviyor musun?
Seviyorum.
Her gün yiyor musun?
Her gün yiyorum.
Sabah akşam öğlen.
Sabah akşam her öğünde yerim ben turşuyu.
Ne yapıyorsun bu kadar turşu, ne yiyorsun?
İyi olur tabii.
Neye yarıyor?
Beynin açar, zihnin açar, kuvvetlendir adamı. Ben kalecikliyim.
Türk tarımının güçlü sesi Recep Cingöz, çok yakında Çiftçinin Güleryüzü programıyla Kanal 42 ekranlarında sizlerle buluşuyor. Çok yakında Kanal 42 ekranlarında.